Şekilde bir köşesi parabolü üzerinde ve hipotenüsü y eşittir 4x doğrusu üzerinde olan bir dik üçgen çizilmiştir. Üçgenin dik kenarları eksenlere paraleldir. Bu koşullara uygun olarak çizilebilecek üçgensel bölgenin alanı en çok kaç birim kare olabilir? Üçgensel bölgenin köşelerini A, B ve C ile gösterelim. Ve C köşesinin apsisine A diyerek başlayalım. C noktasının y eşittir 4x doğrusu üzerinde olduğunu görüyoruz. O halde bu noktanın ordinat değerini elde etmek için y eşittir 4x doğrusunda x gördüğümüz yere a yazabiliriz. X yerine a yazdığımızda y eşittir 4a olur. O halde bu noktanın ordinat değeri 4a. C noktasının apsis değeri ile B noktasının apsis değeri aynıdır. C noktasının apsisine A demiştik. Böylece B noktasının apsisi de A oldu. Ve B noktası bu parabol üzerinde, yani y eşittir 1 bölü 4 x kare parabolü üzerinde. O halde B noktasının ordinat değerini elde etmek için parabolde x gördüğümüz yere A yazabiliriz. Yazdığımızda y eşittir 1 bölü 4 x kare parabolünde x gördüğümüz yere A yazdığımızda 1 bölü 4 a kare olur. Bunu a kare bölü 4 olarak da yazabiliriz. B noktasının ordinat değeri ile A noktasının ordinat değeri aynıdır. Şu şekilde gösterebiliriz. Bu nokta hem A hem de B noktasının ordinat değeridir. Ki B noktasının ordinat değerini şimdi a kare bölü 4 olarak elde ettik. O halde A noktasının ordinat değerinin de a kare bölü 4 olduğunu anlıyoruz. Ordinat yerine a kare bölü 4 yazdık. Apsis değerini elde etmek için A noktası doğrunun üzerinde olduğuna göre y eşittir 4x doğrusunun üzerinde doğruda y gördüğümüz yere a kare bölü 4 yazalım. Y yerine a kare bölü 4 yazdığımızda a kare bölü 4 eşittir 4x'ten 4'ü karşıya gönderdiğimizde a kare bölü 16 olarak noktanın apsis değerini elde ediyoruz. O halde apsisi de a kare bölü 16 oldu. Gösterirsek A noktasının apsisi a kare bölü 16. Artık ABC dik üçgeninin dik kenarlarını ifade edebiliriz. Bu iki nokta arasındaki fark bize AB uzunluğunu verecektir. Yani bu dik kenarın uzunluğunu ki A eksi A kare bölü 16 olur.
Ve C ve B noktalarının ordinatları farkı da bize CB uzunluğunu verecektir. C noktasının ordinatı 4A idi. Şekilde de gösterebiliriz. Böylece burası 4A. 4A ile A kare bölü 4 arasındaki mesafe, bu uzaklık CB uzunluğuyla aynı olur. O halde 4A eksi A kare bölü 4 CB uzunluğu olur. Böylece belirttiğimiz gibi ABC dik üçgeninin dik kenarlarının uzunluklarını yazdık. Bir dik üçgenin alanının dik kenarlarının çarpımının yarısıyla elde edilebildiğini biliyoruz. O halde alan ABC A eksi A kare bölü 16 çarpı 4A eksi A kare bölü 4 bölü 2 olur. Burada payda eşitlediğimizde 16A eksi A kare bölü 16 çarpı, burada payda eşitlediğimizde 4 çarpı 4A yine 16A eksi A kare bölü 4 bölü 2'yi de buraya çarpı 1 bölü 2 olarak yazalım. Alanı A türünden ifade ettiğimiz için AA ile gösterelim. Böylece 16A eksi A kare ve yine 16A eksi A kare görüyoruz. Bunu 16A eksi A karenin karesi olarak yazabiliriz. Bölü payda da 16 çarpı 4 64, 64 çarpı 2'den 128 oldu. Şimdi her zaman yaptığımız gibi üçgensel bölgenin alanının en çok olması için A'nın kaç olması gerektiğini türev yardımıyla elde etmeye, görmeye çalışalım. Türev alırsak burada önce 2'yi ön tarafa aldık. 2 çarpı parantez içerisindeki fonksiyonu aynen yazıyoruz ifadeyi 16a eksi a kare derece 1 azaldı 1 oldu yazmıyorum çarpı parantezin içerisindeki ifadenin türevi 16a'nın türevi 16 eksi a karenin türevi 2a. Paydadaki 128'i aynen yazıyorum. 2 ile 128'i sadeleştirdiğimizde payda 64 olur. İşaret tablosu için türevin köklerini elde edersek üst tarafta her bir çarpanı sıfıra eşitlersek 16a eksi a kare ifadesini a parantezine aldığımızda 16 eksi a olur. Buradan da bu ifadenin köklerini 0 ve 16 olarak elde ederiz. 16 eksi 2a'yı 0'a eşitlediğimizde de Bu ifadenin kökünü 8 olarak elde ederiz. Böylece 3 tane kökümüz oldu. 0, 16 ve 8. Kökleri gösterelim. Küçük kök 0, ortanca kök 8 ve büyük kök 16. Hangi işaretle başlayacağımızı anlamak için türeve gittiğimizde burada a karenin işaretinin eksi olduğunu görüyoruz. Burada a'nın işaretine baktığımızda eksi olduğunu görüyoruz. Paydadaki 64 de artı, böylece eksi çarpı eksi artı, artı bölü artıdan artı işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz. En sağda köke geldik eksi, köke geldik artı, köke geldik eksi. O halde türevin işareti eksi olduğuna göre a a'nın bu aralıkta azalan, türevin işareti artı olduğuna göre bu aralıkta artan, türevin işareti eksi olduğuna göre bu aralıkta azalan ve türevin işareti artı olduğuna göre bu aralıkta artan olduğunu anlıyoruz. Burada a değerinin x ekseninin pozitif tarafında olduğunu ve dolayısıyla pozitif bir değer olduğunu söyleyebiliriz. O halde negatif kısmı a değeri için çizelim. A buradaki değerleri alamaz. Ve y eşittir 4x ile y eşittir 1 bölü 4x kare fonksiyonların kesim noktalarından biri olan buradaki noktanın apsis değerini elde etmek için fonksiyonların denklemlerini ortak bir biçimde çözersek y eşittir 4x ve y eşittir 1 bölü 4x kare. Bunun için y'leri birbirine eşitleyebiliriz. Böylece 4x eşittir 1 bölü 4x kare olur. Buradan 16x eşittir x kare. Buradan 16x eksi x kare eşittir 0'dan x parantezine aldığımızda 16 eksi x olur ki buradan x eşittir 0 veya x eşittir 16 elde ederiz. Böylece bu iki fonksiyonun kesim noktalarının apsis değerlerinin 0 ve 16 olduğunu elde ediyoruz. Ki şekle baktığımızda bu iki fonksiyonun kesiştiği bir nokta daha olduğunu görüyoruz. Orijin. Evet, orijinin apsis değeri 0. Demek ki diğer kesim noktasının apsis değerinin de 16 olduğunu anlıyoruz. Böylece a değerinin 16'dan küçük bir değer olduğunu da böylece anlamış oluyoruz. O halde 16'dan büyük kısımda yine a değeri için çiziyoruz. A buradaki değerleri alamaz. Böylece grafiğe baktığımızda alanın buraya kadar arttığını ve buradan sonra azaldığını, böylece alanın en büyük değerini buradaki noktada aldığını ve bunun için a'nın da 8 olduğunu elde etmiş oluyoruz. Şimdi üçgensel bölgenin alanını hesaplayalım. Kaç birim kare olduğunu bulalım. Bunun için a yerine elde ettiğimiz 8 değerini yazarak ABC dik üçgeninin dik kenar uzunlukları buradan yeniden elde edilebilir. Ya da isteyenler direkt olarak burada alanı ifade etmiştik. Burada a yerine 8 yazabilir. Biz o şekilde yapacağız.
A yerine 8'i burada yazıyoruz. 16 çarpı 8 128. 8'in karesi 64. 128 eksi 64 64 olur. O halde burası 64'ün karesi oldu. Bölü 128. 64'ün karesini 64 çarpı 64 olarak düşündüğümüzde ve paydadaki 128 ile 64'lerden bir tanesini sadeleştirdiğimizde burada 2 kalır. 64 bölü 2'den böylece bu üçgensel bölgenin alanını alabileceği en büyük değeri 32 birim kare olarak elde etmiş oluyoruz. Çiftçi Ali Osman Bey, matematik öğretmeni olan oğlu Orhan Bey'e dere kenarındaki tarlasının bir kısmını vermek istiyor. Aralarında aşağıdaki konuşma geçiyor. Ali Osman Bey, madem matematikçisin kendine dik üçgen biçiminde bir tarla çevireceksin. Elimizde 1 kilometre uzunluğunda bir çitimiz var. Bu çitleri aralıksız yerleştirerek tarlanın sınırlarını belirleyeceksin ve bu tarla senin olacak. Orhan Bey, nehir doğal sınır olduğu için tarlanın nehir kenarındaki kısmına çit çekmeyeceğim. Çitleri sadece tarlanın iki kenarına çekeceğim. Çevirdiğim tarlanın alanı en büyük olacak. Bu konuşmadan bir süre sonra Orhan Bey tarlasını konuşmalara uygun biçimde çitlerle çeviriyor ve şekildeki ABC dik üçgeni biçimindeki tarlasını babasından devralıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Tarlanın dik üçgen biçiminde olması gerektiği ifade edilmişti. Buradaki açının 90 derece olduğunu düşünelim. Ve çitlerin toplam uzunluğunun da 1 kilometre olduğu yine belirtildi. Ve Orhan Bey bunu iki kenarına çekeceğini ifade etti. Tarlanın nehir kenarındaki kısmına çit çekmeyecek. Böylece AC kenarına çit çekmeyeceğini anlıyoruz. O halde AB ve BC kenarlarına çit çekeceğine göre bunların toplam uzunluğu AB artı BC 1 kilometre olur. Ve ABC dik üçgeninin yani tarlanın alanını yazacak olursak alan ABC dik üçgen olduğuna göre dik kenarlarının çarpımının yarısından alanı yazabiliriz. Dik kenarları AB ve AC olduğuna göre AB çarpı AC bölü 2 tarlanın alanı olur. Burada AB ve AC olmak üzere iki tane değişken var. Değişken sayısını teke indirmek istiyoruz. Diğer sorularımızda yaptığımız gibi. BC uzunluğuna x dersek bu durumda AB uzunluğuyla BC'nin toplamı 1 olduğuna göre AB uzunluğu da 1 eksi x olur. AC kenarını da üçgen dik üçgen olduğuna göre Pisagor yardımıyla elde etmeye çalışırsak AC'nin karesi eşittir hipotenüsün karesi yani x kare eksi diğer dik kenarın karesi yani 1 eksi x'in karesi olur. Buradan x kare eksi parantezin karesini açarken bir taraftan eksiyi de dağıtalım. Eksi 1 artı 2x eksi x kare olur. Artı x kare ile eksi x kare sadeleşince AC kenarının uzunluğunun karesini 2x eksi 1 olarak elde ediyoruz ki buradan da AC uzunluğunu karekök içerisinde 2x eksi 1 olarak elde etmiş oluruz. O halde burası da karekök 2x eksi 1 oldu. Böylece AB kenarının uzunluğunun yerine 1 eksi x çarpı AC uzunluğu yerine de karekök 2x eksi 1'i yazdığımızda böylece alanı istediğimiz gibi tek değişkene bağlı olarak x'e bağlı olarak elde etmiş oluyoruz. Bunu AX ile isimlendirelim. X'e bağlı olduğu için ve her zaman yaptığımız gibi Orhan Bey çevirdiğim tarlanın alanı en büyük olacak diyordu. Alanın en büyük olması için x'in kaç olması gerektiğini türev yardımıyla elde etmeye çalışalım. O halde ifadenin türevini alalım. Çarpım biçiminde bir ifade görüyoruz burada. 2'yi aynen yazacağız. Çarpımın türev kuralını uygularsak birincinin türeviyle başladık. 1 eksi x'in türevi eksi 1 olur. Çarpı ikinciyi aynen yazıyorum. Karekök 2x eksi 1 artı ikincinin türevi karekök 2x eksi 1'in türevi. Bunun için önce içerideki ifadenin türevini alalım. 2x eksi 1'in türevi 2 bölü 2 yazıyorduk sabit olarak. Sonra kareköklü ifademizi karekökü ile birlikte aynen yazıyorduk. Böylece ikincinin türevini de almış olduk. Çarpı birinci yani 1 eksi x. Paydadaki 2'yi de aynen yazıyoruz. Bölü 2. Şurada ikileri sadeleştirebiliriz. Bir taraftan payda eşitlemek istiyoruz. Burayla burayı çarpalım. Karekök 2x eksi 1 ile karekök 2x eksi 1'i çarptığımızda 2x eksi 1 olur. Eksi işaretimiz de var burada. Böylece eksi 2x artı 1 oldu. Burada artı 1 eksi x'i görüyoruz. Onu yazalım. Paydamızı yazıyoruz. Bölü karekök 2x eksi 1 ve buradaki 2 de paydaya gelir. Böylece türevi 2 eksi 3x bölü 2 karekök 2x eksi 1 olarak elde etmiş oluyoruz. Karekök 2x eksi 1'in çift dereceden köklü bir ifade olduğu için pozitif olduğunu düşündüğümüzde işaret tablosu için üst tarafın köküne bakalım. Buradan da 2 eksi 3x eşittir 0'dan x eşittir 2 bölü 3 olur.
2 bölü 3'ü tabloda gösterdik. En sağda hangi işaretle başlayacağımızı anlamak için türeve gittiğimizde üst tarafta x'in işaretinin eksi olduğunu görüyoruz. Alt tarafta kareköklü bu ifadeyi artı olarak düşünelim demiştik. Böylece eksinin artıya bölümünden en sağda eksi işaretiyle başlamamız gerektiğini anlıyoruz. Köke geldik, artı oldu. Böylece türevin işareti artı olduğuna göre ax'in bu aralıkta artan, türevin işareti eksi olduğuna göre bu aralıkta azalan olduğunu anlıyoruz. Ve böylece tarlanın alanının en büyük değerini bu noktada aldığını görebiliyoruz ve tarlanın alanının en büyük değerini alması için x'in de 2 bölü 3 olması gerektiğini elde etmiş oluyoruz. Şimdi seçenekteki ifadelerin doğru olup olmadığını anlamaya çalışalım. X yerine 2 bölü 3 yazdığımızda bu kenar 2 bölü 3 oldu. Burası 1 eksi x yerine 2 bölü 3 yazarsak 1 bölü 3 olur. Ve burada x yerine 2 bölü 3 yazdığımızda çarparsak burası 4 bölü 3 olur. 4 bölü 3'ten 1'i çıkardığımızda 1 bölü 3 olur. Bunu da 1 bölü karekök 3 olarak yazabiliriz. Bunu da kök 3 ile eşleniğini aldığımızda karekök 3 bölü 3 olarak yazabiliriz. Böylece birinci seçenekte ifade edilen tarlanın çevresine baktığımızda üç kenarı toplarsak 1 bölü 3 artı 2 bölü 3 artı 3. kenarda kök 3 bölü 3 olarak yazarsak 1 bölü 3 ile 2 bölü 3 topladığımızda 3 bölü 3'ten 1 olur. Böylece tarlanın çevresini 1 artı kök 3 bölü 3 olarak, yani seçenekte ifade edildiği gibi elde etmiş oluruz. O halde birinci seçenek doğru. İkinci seçenek ABC açısının ölçüsünün 60 derece olduğu ifade edilmiş. Buradaki açının ölçüsü 60 derece denmiş. Doğrudur. Şöyle ki üçgenin kenar uzunluklarına baktığımızda 90 derecenin karşısındaki kenarın uzunluğu 2 bölü 3. Buradaki açının karşısındaki kenarın uzunluğu 1 bölü 3. Yani 90 derecenin karşısı bu açının karşısının 2 katı olmuş. 2 bölü 3, 1 bölü 3. Bu da bize buradaki açının 30 derece olduğunu anlatıyor. 30-60-90 üçgeninde 90'ın karşısı 30'un karşısının 2 katı oluyordu. Ve 60'ın karşısı da 30'un karşısının kök 3 katı oluyordu ki 30'un karşısında 1 bölü 3 görüyoruz. 60'ın karşısında kök 3 bölü 3 olarak elde ettik. Evet, bunun da 1 bölü 3'ün kök 3 katı olduğunu söyleyebiliriz. Kök 3 bölü 3. Bunlardan birinin sağlandığını görmek bu üçgenin 30-60-90 üçgeni olduğunu anlamamız için yeterli. Bir dik üçgende 90 ile 30 arasındaki ilişkiyi görebilirsek az önce anlattığımız ya da 30 derece ile 60 derece arasında az önce anlattığımız ilişkiyi görebilirsek bu üçgenin 30-60-90 üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. O halde ABC açısının ölçüsünün 60 derece olduğu doğrudur. ACB açısının ölçüsünün 75 derece olduğu 3. seçenekte ifade edilmiş ki bunu da 30 derece olarak elde ettik. Böylece 3. seçeneğin yanlış olduğunu anlıyoruz. O halde 1 ve 2 doğrudur.